Unsur tabanlı çoğaltmayı göreceğiz. Çizim tabanlı yani. İlk öncelikle sağ düzlemi seçiyorum ve bir çizim başlatıyorum. Bakın geliyorum orijinin hizasına kadar. Sonra bir yay çiziyorum şuraya dokunup. Onu şu anda orijine oturtup oturtmamız çok önemli değil ama şöyle bir şekil çizin. Sonrasında bunu ölçümlendirelim. Bakın geldim. Buraya iki yüz dedim. Hatta biraz daha uzun diyelim. dört yüz. Aynı şekilde buraya da dört yüz diyorum. Ve sonra da şu yarıçapa yüz diyorum. Ve tüm bu çizdiğimi objeleri ötele deyip içeriye doğru öteliyorum. Tersine diyelim. Bakın zinciri seç, e, şurada işaretli olsun. Yoksa tek tek uğraşırsınız. yirmi milimlik bir ötelemeden sonra bunların ucunu kapatıyorum şöyle. Ve sonra buna bir kalınlık vereceğim ama ilk önce şu yaptığıma dikkat edin. E, veya çizgi çizmeye de gerek yok. Şu noktayı alıp orijini seçip C T R L'ye basıp çakışık hale getiriyorum. Tam tanımlı hale gelmiş olması lazım sizin de çiziminizin. Katlamaya girdim. Öteleme dedim. Şey, öteleme dedim, özür dilerim. Burayı hiç ellemeyin. Şuradan orta düzlem dedim. Ve orta düzlemde gördüğünüz gibi bu parçaya bir kalınlık veriyorum. Biz geniş bir parça kullanacağız. O yüzden sizden ricam beş yüzlük bir genişlik sağlamanız. Şimdi ilk çizdiğimiz parça bu. Ee, çizim tabanlı, yani sizlere parçaları hazır vermiyorum çünkü bir yandan eliniz e, alışsın diye, praktis yapın diye yapıyorum bunu. Ee, şöyle kırmızıda kalsın en son. Şimdi dikkat edin. E, çizim tabanlı çoğaltma çok basittir. İlk önce bir yüzey seçersiniz ve bu yüzeyde çizim oluşturursunuz. Diyelim ki mesela geldim şöyle noktaları koydum. Rastgele beş tane nokta koydum. Sonra da gelip e, bu yüzeyde bir çalışma yapacağım ama bu çizimden çıkın, bu yapacağınız çalışmayı ayrıca yapın. Bu hatayı çok yapacaksınız. E, ve sorun da burada zaten. Geldim şöyle bir delik açtım. Buna e, tümünden değil de şöyle veya neyse hepsini de açsın, tam sorun değil, çok da dert değil. İkisini de delecek şekilde bir delik açın. Gördünüz mü? Sonra da bakın geliyorum ve çizimle çoğaltmaya giriyorum. Çizim tabanlıydı eski adı. Şimdi çizimle çoğaltma oldu. Çoğaltılacak unsurlar ve seçimler. Seçimler, şu çizimi seçin. Yani şu e, iki boyutlu beş noktayı koyduğumuz çizim. İster gelin buradan seçin, ister ekrandan noktaya dokunun, önemli değil. Çoğaltılacak unsurları da açtığınız deliği seçin. Ve OK dediğiniz zaman dikkat ederseniz delikler buna göre çoğalıyor. İstediğiniz zaman gelip e, iki şeyi düzenleyebilirsiniz. Bir, şu çizimi düzenleyebilirsiniz. Mesela şu noktaya getirip buraya alabilirsiniz. Bu noktaya getirip ta şu köşeye alabilirsiniz. Ve geri çıktığınız zaman doğal olarak yeniden yapılanır. İsterseniz de kesme işleminin profilini düzenleyebilirsiniz. Onda da mesela bunun yerine sil, e, ilişki gidecek diyor ama Mesela bir dikdörtgen çizebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ve geri çıktığınız zaman bu sefer e, orijinalin üstüne yazma. Ona önemli değil. Diğerlerinin hepsine bu dikdörtgen çoğalır. Ya da işte kare, her neyse. Bunu bilin. E, bu yaptığınız işlem şu ana kadar eğriyle çizimle çoğaltma, eğriyle diyoruz, özür dilerim. Çizimle çoğaltma işlemi. Çizimle çoğaltmanın başka yönlerini göreceğiz bir sonraki videoda.